Yaz mevsiminin yavaş yavaş yüzünü gösterdiği sıcak ve güneşli bir Alaçatı sabahından herkese günaydın, iyi pazarlar. Çoğu insanın zihninde vitamin ve lif deposu düşüncesiyle doğal şeker zararsızdır algısıyla tüketilen meyvenin aslında öyle çok da düşünüldüğü kadar yararlı bir besin olmadığının detaylarını konuşacağız. Keto Cat Yaso ile sürdürülebilir sağlıklı yaşam serüveninde bu hafta fruktozun gerçek yüzünü açığa çıkartıyoruz. Mağaralarda yaşayan atalarımız sadece yılın belli zamanlarında meyve tüketiyorlardı. Çoğu zaman ihtiyaç olanın fazlasını tüketmekten kaynaklı hastalandığımızdan bahsediyoruz ya. İşte biz henüz bugün tükettiğimiz fruktoz miktarını tolere edebilecek kadar evrimleşmedik. Dolayısıyla aslında çoğu hastalığın kaynağına baktığımızda sebeplerinden biri olarak bunu görüyoruz. 12.000 yıldır Kuzey Kutbu'nda yaşamlarını sürdüren Eskimoları markajı alarak başlayalım. Temelde balık, fok, kutup martıları ve o martıların yumurtalarıyla besleniyorlar. Coğrafik bakımdan tahıl yetiştirecek toprak alan ve meyvesinden faydalanabilecekleri bir ağaç yok. Tükettikleri besinler ağırlıklı olarak ise yağdan oluşuyor. Aynı ketojenik beslenmede olduğu gibi. Eskimolar dünya üzerinde en az hastalanan etnik gruplardan. Bunun genlerle ilgili olduğunu düşünüyorsanız hemen şu bilgiyi de verelim. Şehir hayatına entegre olmuş Eskimolar gayet de endüstriyel hastalıklardan nasibini alarak onlar da hastalanıyorlar. Yani konu burada genler değil, beslenme şekilleri. Meyve konusu müthiş hassas. En az ekmeğin dokunulmazlığı kadar meyvenin de dokunulmazlığı var. Öyle ki şunlara şahit oluyorum. Doktoruna, diyetisyenine ya günde en az bir tane elma yiyeyim bari lütfen diye pazarlığını yapan var. Karşı taraf sağlığı için yememesi gerektiğini söylese bile. Masum ve doğal diye adlandırılan şeker fruktoz. İnsanların zihninde meyve neden masum? Çünkü içerisindeki şeker işlenmiş şeker değil, doğal şeker kendi bünyesinden geliyor. Bir baklava, şekerpare, kazan dibi gibi bir tatlının zararlı olduğunu söylediğimizde %91 oranla bunun aksini iddia eden çıkmaz. %10'luk kısmı neden ayırdım? Çünkü hala daha günümüzde beynin şekerle çalıştığını, yani bizim dışarıdan aldığımız şekere bizim hayatta kalmamızın bağlanacağını düşünen belli bir kesim de var. Ancak meyve için bunu söyleyemeyiz. Hatta tam tersi oranları bile iddia edebiliriz. 100 kişiden ancak 10'u meyve hakkında evet düşünüldüğü kadar faydalı bir besin değil diyebilir.
Geri kalan 90 kişiyi inandırabilmeniz mümkün değil. Hatta bunu bilimsel çalışmalarla ispatlasanız bile. Bunun sebebi ise ne? Geldik işte yine doğru olarak kabul edilen yanlış bilgilere. Zihinde öyle bir kodlanmış ki meyve. Meyve vitamindir. Nokta. Aksi iddia edilemez. Her gün sağlıklı diye meyve tüketerek karaciğere fruktoz gönderirsek uzun vadede ciddi hastalıklarla karşılaşma riskimiz artar. Gün sonunda şeker hastası bile olabiliriz ancak bu hastalığımızı meyveyle asla bağdaştırmayız. Çünkü meyveyi biz vitamin diye tükettik. Neden hasta olalım ki? Bununla bağlantılı kısa bir hikaye anlatayım hemen. Adını da anmadan geçmemiş olalım. Babim, babaannem, hayatımdaki en kıymetli insan, geçen sene kaybettim. Babim 1933 doğumlu ve meyveyi çok severdi. Yaşadığımız sahne şöyle, beslenmeyle ilgili konuşuyoruz. Babim bir yandan portakalı yerken bir yandan da şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki ben yıllardır yiyorum bir şey olmadı dedi. <laughs> Halam da dedi ki nasıl olmadı, şeker hastası oldun, tip 2 diyabetsin yıllardır dedi. Babim böyle bir kutusu vardı, leblebi gibi her gün böyle saatleri de vardı o ilaçlarının, her gün ilaçlarla yaşadı. Bu ve bunun gibi örnekler çok. Keza ben tip 2 diyabet hastasına günde bir tane elma ye sağlıklıdır diye öneride bulunan bile gördüm. Sistem nasıl çalışıyor? Önce bir terimlere bakalım. ATP, adenozin trifosfat. Hücre içinde bulunan çok işlevli bir nükleotittir. Nükleotit nedir? Bir fosfat, 5 karbonlu şeker ve bir azotlu organik bazdan oluşan kimyasal bir bileşiktir. ATP'nin en önemli işlevi hücre içi biyokimyasal reaksiyonlar için gereken kimyasal enerjiyi taşımaktır. Tüm hücreler metabolik aktivitelerin gerçekleşmesi sırasında enerji kaynağı olarak ATP kullanır. ADP ise açılımı adenozin difosfattır. Bu da yine farklı çeşit ve bileşiklerden oluşan bir nükleotittir. Karbonhidrat ve nişastalı ürünlerde bulunan glikoz vücuttaki bütün hücreler tarafından işlenir. Ancak fruktoz sadece karaciğerin sorumluluğundadır. Meyveyi yedikten sonra içindeki fruktoz bağırsaklarda hızla emilir ve direkt karaciğere gönderilir. Çünkü ne dedik? Başka hiçbir yerde kullanılamaz. Sadece karaciğerin bu konuyla ilgili enzimleri mevcut. Bununla birlikte yenilen meyvedeki fruktoz karaciğere yüktür. Çünkü fruktoz diğer moleküllere dönüştürülmek için çok fazla enerji harcamaya zorlanır. Böylelikle diğer işlevlerini de yeterince yerine getirememe gibi bir risk ortaya çıkar. Fruktoz karaciğerde doğrudan kullanılmaz. Önce fosfat ile aktiflenmesi gereklidir. Hücre içinde ne kadar ATP varsa bünyesindeki fosfat atomunu fruktoza verir ve bu sayede fruktoz artık işlenebilir hale gelir. ATP'ler fosfatını kaybedince ADP'ye dönüşürler. Dönüşen ADP'ler hücre içi konsantrasyonu tehlikeli seviyelere çıkarırlar. Karaciğer tehlikeyi önlemek için ADP'leri işler ancak bu kimyasal reaksiyon sonrasında ortaya bolca ürik asit çıkar. Ürik asit de bildiğimiz gibi iyi bir molekül değildir. Eklemlerde birikerek artrit yapar. Ürik asit en çok ayak baş parmağı ekleminde toplanır ve oldukça ağrılı bir hastalığa sebep olur. Bu hastalığın adı gut hastalığıdır. Ayrıca ürik asit üretimi böbrek taşı ile de bağlantılıdır. Ürik asidin zararları sadece bununla da kalmaz. Damarları genişletir, kan akımında nitrik oksit seviyesini azaltır ve sonuç olarak tansiyon hafifçe çıkmaya başlar. Buna ise fruktozun tetiklediği hipertansiyon denir. Ya ne oldu? Meyve hani vitamin lifti? Bak nerelere geldik. Vücuda gelen fruktoz tekelci yapısı sebebiyle sadece karaciğerde tüketilir ve bu da ATP'lerini kaybeden karaciğer hücrelerinde enerji krizine yol açar. Ne dedik? ATP enerji taşıyordu ama tükendi. Neden? Çünkü meyve yedik. Hadi buyur. İzleyenler hatırlayacaklar. 8. bölümde glikoneogenesis sistemini tüm detaylarıyla anlatmıştım. Bu sistemle karaciğer hemen şeker yapar ve bir kısmını yeniden ATP yapımında kullanır, kalanını da kana salar. Yenilen gıdalarla birlikte fruktoz çoğu zaman tek başına alınmıyor. Ne demek istiyorum? Örneğin bir meyveli pasta veyahut da meyve suyu gibi besinlerde aynı zamanda glikoz da var. Kan şekerini yükselten glikoza bir de karaciğerin fruktoz yüzünden bu hale eklenir ve daha da artan kan şekeri senaryosu oluşur. Arkasından da insülin gelir. Fruktoz glikoz gibi bir şekilde işlenmediğinden dolayı depolanamaz. Ne olacak peki bu fruktoz? Enerji olarak kullanılamadığında yağ olarak depolanacak. Bunun başka bir yolu yok. Karaciğerde bunu yağ çevirecek ve trigliserit olarak depolayacak. Neydi trigliserit? Önceki bölümlerde anlattım. Bilenler ve izleyenler hatırlayacaklar. Kandaki fazla yağ miktarı. Bu üretilen trigliserit vücudun yağlı olan bölümlerine daha da fazla yağ katar. Karaciğerde kalan kısmı ise ne olur? Karaciğer yağlanmasına sebep olur. Bak görüyor musun meyveyi? Şerefsiz alkol gibi karaciğer yağlanması yaptı. Halbuki biz vitamin diye tüketmiştik. Değil mi? Bitmedi. Dahası fruktoz tükettiğinizde bağırsaklarınıza ziyafet çekmiş oluyorsunuz. Fruktoz bağırsak bakterileri tarafından fermente ediliyor ve kısa zincirli yağ asitleri gibi yan ürünler ile metan, hidrojen, karbondioksit ve hidrojen sülfür de dahil bir karışım gaz oluşturuyor. Düşünülenin aksine metan gazı hareketsiz değildir, tam tersine aktiftir. Bu hareketlilik ise kolonun hareketlerini kesebilir, sindirim ve dışkı hareketliliğini de engelleyebilir. Neticede ise kabızlık ve karın ağrısı ortaya çıkabilir. Hadi buyur, yine ne oldu? Bağırsaklar çalışsın diye meyve yedik. Çünkü lifti değil mi? Yani bağırsakların life ihtiyacı var. Liftir diye meyve yedik, al kabız olduk. Var benim arkadaşım senelerdir böyle kabızlık problemi var ve ne zaman görsem kayısı yiyor. Kuru kayısı yiyor, liftir, meyve. Demek ki o kadar çok yememek lazımmış. Demek ki esas o kabızlığı yapan şey senelerdir bilmediğimiz o yenilen kayısıymış. 2013 yılında American Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan çalışmada araştırmacılar yüksek fruktozun bakterilerin bağırsaklardan çıkmasına, kan dolaşımına girmesine ve karaciğerin zarar görmesine neden olabileceğini gösterdi. Araştırmanın yazarı diyor ki yüksek fruktoz seviyeleri bağırsakların daha az koruyucu hale gelmesine ve dolayısıyla bakterilerin %30 daha yüksek bir oranda dışarı sızmasına izin vermesine neden olur. Meyveye bu kadar yüklenmeyelim, sevenlerini üzmeyelim. Gelin hep birlikte diğer fruktoz kaynaklarına göz atalım. Bakın gıda sektörü o fruktozu bize nasıl yediriyor. Toplumda genelde glikoz ve nişasta bazlı mısır şurubu olarak bilinen yüksek fruktozlu mısır şurubu hemen hemen her paketli gıdanın içerisinde mevcut. 1970'lerden beri ürünlerde kullanılır ve her ne hikmetse Amerika'da satışı sınırlıdır. Ancak bizde atış serbest. Keza pestisit, aflatoksin değil mi? Yapıştır gitsin. Niye? Hala daha çünkü almaya devam ediyoruz. Şimdi şey diyenler olacak. Almayalım da ne yapalım? Yani şimdi zehri böyle ben avucumun içinde sunsam kimse yer mi? Yemez değil mi? Ama o yeniliyor. Neden? Çünkü gözle görülmüyor. Sorun yok. Yarın bir gün bir şey olursa da bizim genlerde vardı deriz. Yediğimizle hiçbir zaman bağlantı kurmayız. Sıvı bir ürün olan bu yüksek fruktozlu mısır şurubu adından da anlaşılacağı üzere mısırdan elde edilir. Hem de GDO'lu mısırdan. Mısır taneleri işlenirken içine maya ve enzim eklenerek bakterilerin nişastayı fruktoza çevirmesi sağlanır. Sonra da oluşan fruktoz ürün içinden ayrıştırılır. %55 oranda fruktoza %45 oran glikoz eklendikten sonra malzeme hazır hale gelir. Ama malzeme ne malzeme? Akışkanlık desem var çünkü sıvı. Homojenlik istesen o da var. Uzun raf ömrü ve aynı zamanda sofra şekerinden de daha ucuz. Daha ne isteyelim değil mi? Bisküvi, gofret, asitli içecekler, meyve suları, sahte bal yapımı daya gitsin. Hiç kimse bir şey anlamaz. İşte böyle yedirirler. Sonra hastalanırsın ve sana derler ki senin ailede var. Genlerden geliyor. Bir kere stres yapma. Her şeyin başı stres. Meyveye vitamindir. Hatta al şu ilacı devam et. Esas suçlu asla ve asla konuşulmaz. O tüketilen paketli gıda asla suçlu değildir. Yetişkinlerde genellikle tip 2 diyabet, çocuklarda ise tip 1 diyabet görülür. Yetişkinlerde görülen tip 2 diyabetin çoğunlukla sebebi yıllarca tüketilen işte karbonhidrat ve şeker. Çocuklarda ise genellikle bu abur cubur ve paketli gıdalardan kaynaklanıyor. Pizza, simit, dondurma, bal, reçel, tost, hamburger, meyve vitamindir diye işte bölümün başından beridir söylüyorum. Ye çocuğum vitamindir diye fruktoz yüklemesi. Tüm bunların sonucunda ne ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Artık yıllar içerisinde çocuklarda görülen Tip 1 diyabetin yanında artık yetişkinlerde görülen tip 2 diyabet de tespit edilmeye başlanılıyor. Şimdi düz mantık olarak şöyle düşünülebilir. Eğer ki yediğimiz şey kan şekerimizi hızlı ve çok fazla yükseltmiyorsa sorun yok. Zaten meyvede hatırı sayılır derecede lif de var. Lif de zaten kan şekerinin hızla yükselişini baskılar. Ayrıca meyvelerin glisemik indeksi de düşük. Yiyelim mi o zaman? Mevzuyu öyle glisemik indeksle veyahut da içerdiği lifle falan geçiştiremeyiz. Ayrıca glisemik indeksle birlikte besinlerdeki glisemik yük de önemli. Burada da tekrardan hatırlatma yapmış olalım. Fruktozun anlık bir etkisi olmasa da uzun vadede yüksek miktarlardaki fruktoz tüketiminin zararları bilimsel çalışmalarla kanıtlanmıştır. Fruktoz metabolizmasını düzenleyen en önemli iki hormon olan insülin ve leptin salgılanmasını tetiklemediği için fruktoz oranı yüksek bir beslenme şekli obeziteye ve metabolik sorunlara sebep olabilir. Şekerin yapışkan özelliği sebebiyle sistemimizdeki proteinlere yapışmasına glikasyon denir. Glikasyon sadece glikoza özgü değildir. Aynı zamanda fruktoz da glikasyon yapar. Yapılan bir çalışmada fruktozun proteinlere saldırısının glikoza göre 10 kat daha fazla olduğu saptanmıştır. Bu da göstermektedir ki asıl tehlike glikozdan ziyade fruktozdur. Ketojenik beslenmede biz her zaman neye dikkat ediyoruz? Neyi, ne zaman, ne miktarda ve ne amaçla tüketiyoruz? Dolayısıyla yine soruyorum. Meyveyi biz ketojenik beslenmede niye tüketelim? Vitamin almak için mi? Lif almak için mi? Bunları zaten biz farklı kaynaklardan temin ediyoruz. Dolayısıyla sadece vitamin ve lif tüketeceğim diye neden ben bedenime fruktozu alarak eziyet edeyim? 9 senedir meyve tüketmiyorum. <laughs> Yani elma, portakal, yani hiçbirisini tüketmiyorum. Sadece mevsiminde kırmızı orman meyvelerini tüketiyorum. İşte çekimin başında denk geldim. Bir iki tane dut attım ağzıma. Tamam, bitti. Veyahut da zaman zaman yaban mersini gibi kırmızı orman meyvelerine. Tamamız kontrollü olarak ama onun haricinde meyve tüketmiyoruz. Hazır portakal demişken özellikle kış aylarında C vitaminidir diye tüketilen portakal C vitamini alımından ziyade fruktoz alımına neden olur. Çünkü kan şekeri arttıkça C vitamininin emilimi azalır. Elbette ki diğer gıdalar gibi içinde fruktoz olduğundan dolayı kan şekerini çok hızlı bir şekilde yükseltmez. Ama hızlı bir şekilde yükseltmez. Yine yükseltir. Ketojenik beslenmede meyve dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken iki tane temel meyvemiz var. Bir tanesi zeytin, diğeri avokado. Son günlerde avokadoyu fazla tokatlıyorlar. Bir grup diyor ki işte yağdır, liftir, faydalıdır. Diğer grup diyor ki çok abartıyorsunuz, söylediğiniz kadar faydası yoktur. Yani avokado konusunda bile ülkece ikiye ayrılmış durumdayız her şeyde olduğu gibi. Ketojenik beslenme tarafına bakacak olursak Ben tüketiyor muyum? Zaman zaman tüketiyorum. Fakat olmazsa olmaz bir besin değildir avokado ketojenik beslenmede. Dolayısıyla siz hangisine güvenip inanıyorsanız bu bilgilerden o doğrultuda isterseniz tüketip isterseniz tüketmeyebilirsiniz. Bu iki meyvenin dışında kırmızı orman meyveleri geçtiğimiz dakikalarda da bahsettim. İşte zamanında çilek, kontrollü olarak zamanında dut, işte yaban mersini gibi kırmızı orman meyvelerini makrolar dahilinde kontrollü olarak tüketebiliriz. Yavaş yavaş toparlayacak olursak diyeceğim o ki meyvelere çok fazla anlam yükleniyor. Çoğu gıdada olduğu gibi meyveler de evrimleşti. Çoğu farklı modifikasyonlara maruz kaldı. Öyle ki GDO'ya karşı olan insanlar bile çekirdeksiz karpuz tüketir hale geldiler. Bazı üniversite çalışmaları, bazı doktorlar, bazı diyetisyenler günde bir tane meyve yemenin insan sağlığına zararlı olmadığını söylüyorlar. Yemek isteyene afiyet olsun, biz ketojenik beslenmede meyve tüketmiyoruz. Doğal şeker denilerek masum algısı yaratılan fruktoz, anlattığım gibi yağlanma riskini artırabilir, gut, obezite ve karaciğer yağlanmasına kadar sebep olabilir. Dolayısıyla sizlere meyveden ve içerisinde yüksek fruktozlu mısır şurubu bulunan paketli gıdalardan uzak durduğunuz güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.